on beş bin T L değerinde site bakiyesi kazanmak mı? Açıklamada verdiğimiz linkten bu hediyeyi kazanma şansı yakalayabilir ve sponsorumuz olan InnovaPin'den hem ucuz hem de hızlı bir şekilde Valorant, LoL, Mobile Legends ve P U B G gibi oyunlar için alışveriş yapabilir. Hem bize destek olmuş hem de kaliteden mahrum kalmamış olabilirsiniz. E-Pin'in yenilikçi alışveriş sitesi InnovaPin.
Hoş geldin Forrest'cığım. Oha. Üç buçuk ne oğlum? Geçti mi seni?
Geldi.
Zeynep. Gel kızım. Gel. Gel kızım.
Çok tatlı.
Bu adam var ya, bu adam bu alemin oyuncusu falan değil. Bu adam oyunu icat eden adam. kırk yıl önce İstanbul'da kumarı idare eden adam bu işte.
Ben şöyle tutayım, sen şey yap.
Ay bunu gördüm, çok garip bir şey ya.
Yarabbim.
Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek.
Sağlık olsun Sefa.
Nasıl olmuş? Sana vermek istiyorum ama e, ya imzalayıp vermek istersen.
Ardacığım hoş geldin.
İstersen. Sen Tamam.
İmzalayayım, vereyim sana bunu. Teşekkür ederim, eline sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Ya
Sezeryan doğdum hashtag doğuştan politik.
sekiz aylıkken doğdum hashtag erken seçim.
Bunu gör <laughs> Bunu gördüm. <laughs> TikTok'ta gözer gö gözlerken. Ben niye konuşamıyorum ya? Boyna galava. Oha, hayvan ne yazmış?
Şık ve gösterişli giysilere işlenen küçük pırıltılı pul. Payet. Payet doğru cevap.
İki aşık aşkı unutur mu? Aşkın huzur meleğisin sen. Rüzgar seni hiç uyutur mu?
Ne? Ali Kemal porno film çekerken mi yakalanmış?
Oha harbi niye öyle?
Arkadaşlar bu akşam saat dokuzda Ateşoğlu ile büyük yarışma, bir saat yarış, bir saat yarışma dokuzdan ona kadar devam ediyor arkadaşlar.
<laughs> Ya bu, bu salak salak yazıları da erkek adminler yapıyor ha. Bu salak erkek adminler kendine kız yerine koyup shitpost shitpost şeyler hazırlıyorlar. Eşekler ya. Cık. Utanmazlar. Tutmak için kız taklidine bile şey girdiler ya. Sevgiler günü kutlu olsun canım. Sevgiler günü kutlu olsun. Canım niye demedin Eren? Mahmut tamam sevgin yok diye idare ediyoruz ama bak. Erkolar kapatılsın.
Canım babam, babalar günün kutlu olsun. Bunca yıl arkamda dağ gibi durdun hep. Hiçbir şeyden mahrum bırakmadın beni. Ne yapsam da hakkını ödeyemem. Her şey için teşekkür ederim canım babam. Annene söyle çayın altını yaksın.
Söyle lan. En büyük Kayserispor'da lan. Amcık.
Aa. Oha manyağa bak.
Böyle hareketlere devam eder, beni ilgisiz bırakırsan beni yavaş yavaş kaybedebilirsin.
Kardeşlerim bacaklarıma bırakırım.
Gülümsüyor lan sanki.
Götür hadi götür. Ee Mehmet abi senden ne haber? Karın nasıl? Sana ne lan karımdan salak salak soru.
O zaman sana şöyle...
Naşif Bey.
Hocam koltuk koltuk cızırt etti. Oha. Ya harbiden karpuzu çekirdeğiyle seven var mı? Hani karpuzu gerçekten çekirdeğiyle yiyebiliyor musunuz? Ben hiç karpuzu karpuzu çekirdeğiyle yiyemiyorum ya. Abi çok kötü bence çekirdeğin tadı. Yenir, üşenirim ayıklamaya demiş ya. Bende sıfır Türk çıktı.
Bu ne oğlum?
Yoğunluk paspas kenarına, halı flex kenarına overlock çekilir.
<laughs> Tövbe estağfurullah. Oğlum havalı olduğunu havalı olduğu için taktığını biliyorsan niye öyle bir şey yapıyorsun?
Ya bomba havada kaldı. Nasıl bir internet?
<laughs> Yavaş yavaş gidiyor bir de.
Amını sikeyim bak gidiyor hala
Arkadaşlar Muhammed dayım arabaya çekiyor arkadaşlar.
Şimdi kim kodaman kim baba.
Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum?
Tövbe yarabbim. Aleykümselam Mert, hoş geldin.
A'ya giriş yapacağız galiba ama eğer burada önden oynayan oyuncu Grim iki kill birden geldi. Trade var Zantares'ten. Bir kill daha gelir mi? Zanti bravo. Meyde neden smoke'a kaçırsın be smoke'ı? Tekrardan girdi içeriye Azerk burada. Zantares dört kill. Zantares bravo lan, bir vs bir kaldı. Ne ara kaldı? Ace atma opsiyonu hadi oğlum. Haydi Zanti. Atıyor ace'ini. Attı ace'ini. Zantares.
Oy.
Şov yaptı şov. Privet mı?
Privet mı? O ne demek lan? Baba Piro aleykümselam, hoş geldin. <laughs> Büyü bozulacak. Oha. Aleykümselam. Oha. Samet'i bulduk. Samet Attan Tire Life bir.
Güneş parlar bazen.
Suat'cığım hoş geldin canım.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Oha, araba uçuyor oğlum.
Arkadaki eleman halımı çırpıyor.
<laughs> Lan ne yapıyor? <laughs> Bence akşama hazırlık yapıyor yani, halı çırpıyor. <laughs> Bu, bu hareketle anasını satayım.
Arkadaki eleman halımı çırpıyor.
<laughs> Gerizekalı. <laughs> Bu bilerek bence kurgu ya. <laughs> Gider gibiyim.
Cebine erik mi doldurdun?
<laughs>
Kırmızılı kuyudan su çıkarıyor.
Harbi. Bu ne yapıyor?
Cebine erik mi doldurdun?
<chuckles> La hepsi bir farklı bir şeyler yapıyor ya. Arkadaki farklı, bu farklı.
Kırmızılı kuyudan su çıkarıyor.
Bana nasıl bir yasal teminat veriyorsunuz? Nasıl bir yasal güvence veriyorsunuz?
Ee, şöyle söyleyeyim, e, bizim e, bir sözleşmemiz var. Tüm kullanıcılarımızla yaptığımız bir sözleşme. Bu sözleşmede e, yatırımlarınız e, garanti altına alınıyor.
<chuckles>
А ну сейчас, секунду.
Ya sen ne yapıyorsun?
E, hep aileler vardır. Çocuklar için en ideal otellerden biridir. E, gerçekten.
Abo.
Esaret yolundaki ikinci köprüden ne yazık ki düştük aşağıya. Şimdi aşağıdan yolumuzu
Ya bunu oynayanlar ne gerizekalıydı vallahi ya. O kadar sinir ediyorlardı ki.
Amuse.
Vay.
Hocam antrenman ortasında sertleşiyor. Ulan abartmayın eşek sıpaları. Hocam bir blow job'ınızı alırım demiş. Onu evdeki birine rica et yapsın iki dakika. Hocam yedi yirmi dört sertleşiyor, ne yapmam lazım diyor. Sana bir cevap vereyim artık. E, çevir götüne sok lütfen. Hocam steroidi götten mi basıyorsunuz diyor yani.
Yaşanır sevgilerde kahve adım dilimde mızrak kalbimde. İçtim yine sevgilim sana.
Rol modeliniz kimdir?
Rol modeli arkamda resmini görüyorsunuz.
Vay. Aleykümselam, hoş geldin.
Körlerin sövülenlerin zaptı.
<laughs>
You want me to do? Well, I'm pregnant. You tell me what the fuck you gonna do.
Damn, you having five babies?
No, it's one fucking baby.
Bir tane gerizekalı.
That's your leg. That's your motherfucking baby, bitch.
I'm not even black and white.
Motherfucker, that's the ink.
Uh, this ain't me.
Bu ne kadar garip bir video ya. Hiç bayılmadım lan. Bu nasıl bir bayılma lan?
Did you let him turn?
Don't do this.
Shut the fuck up, Javi.
He lived, Clem.
Tell me where the kids are.
Bayılmıyormuş zaten.
All right, all right. That way. There's a nursery. So I'm not letting one of you savages take a kid.
Bu oyunu bilmiyorum. Oy, burada ne reels çekilir be.
Patience.
Çok güzel.
Өмір тозып бара жатыр, арман озып бара жатыр, болашақта қол қалдырам болмау үшін заман әркімге ерекше шоңбарабасың жұртың үшін туылғасың тұран ұлы қалғымасын тұран туы жығылмасын. Қайта оралсын ұлы күндер құмның ала ғұмырымды бөлінгенді бір жейді бәрің де бәрің. Қайта оралсын ұлы күндер құмның ала ғұмырымды бөлінгенді бір жейді бәрігің де бәрің.
Çok güzel çalıyor, helal olsun ya.